Evet değerli dostlar, Turgutlu'da Atatürk Bulvarı'nda içerisini gezdim, sıcak, sevecen, gençlerimizin gerçekten oturup da muhabbet edebilecekleri çok güzel bir kafe açılışı yapacağız. Turgutlu her şeye layıktır. Turgutlu gençler için daha çok sosyal yaşamı zenginleştirici, daha iyi, daha güzel yerlerin açılacağını hepimiz temenni ediyoruz ve onlardan bir tanesini de biraz sonra açacağız. Ben açan arkadaşlarımıza bol kazançlar diliyorum. Turgutlu'daki bütün bu kafeden yararlanacak gençlere de böylesine güzel bir yere sahip oldukları için onları da tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, kazancı bol olsun.
Değerli dostlar, sevgili kardeşim Kervan yolunda çok güzel bir pastane açtı, Liva Pastanesi. Çok güzel bir mekan. Bundan 6-7 ay kadar önce. Şimdi ikinci mekanlarını açıyorlar. Ben o mekanın güzelliği, nezihliğini gördükten sonra, temizliğini gördükten sonra Atatürk Bulvarı'ndaki bu mekanın da o mekanın kalitesinin üstünde olacağını biraz önce Sayın Milletvekilimizle birlikte içeri gezdiğimizde gördük. Bir de işin güzel tarafı, içeride çalışan garsonundan aşçısına kadar hepsi aile fertleri. Bu bir aile işletmesinin de göstergesi. Ben hem Turgutlumuza hem kardeşlerimize iki mekanlarının da hayırlı ve uğurlu olmasını ve Turgutlumuza bu tür yeni mekanların her geçen gün artarak çoğalması temennisiyle hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum.
Sevgili dostlarım, gençlerimize yönelik onların güzel vakit geçirebileceği, böyle düzgün, temiz bir mekanın açılmasından dolayı çok mutluluk duyuyorum. Bu mekanı açan, meydana getiren sahiplerine, işletmecilerine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, uğurlu, bereketli ve devamlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.